Geçen yıl bir kağıt krizi yaşadık değil mi? İşte gazetecisiniz, en iyisini sizler biliyorsunuz.
Gazete basılamadı neredeyse.
Bas, basılamadı yani.
Gazeteler basılamadı.
E S K birini park yaptık, birini yandaşa sattık. Şimdi bakın. Ortada bir para var. Deniz Bey. Ortada bir para var. Bu para sizin paranız. Siz kendi paranızla kendinize bir ceket alacaksınız. Neye bakarsınız? Kalitesine, fiyatına. Peki ortada bir para var. Para sizin paranız. Bana bir şey, bana ceket alacaksınız hediye. Önce neye bakarsınız? Fiyatına bakarsınız. Kalite sonra gelir. Önce fiyata bakarsınız. Kendiniz almıyorsunuz. Peki ortada bir para var. Bu para sizin de değil, benim de değil. Para başkasının bir parası. Başkasına bir hediye alacaksınız. Neye bakarsınız? Hiçbir şeye bakmazsınız. Devlet bu işte. Başkasının parasıyla başkasına bir şey almak. Burada ne önemli biliyor musun? Burada vicdan önemli, vicdan. Burada vicdan önemli.